Merhaba. iki bin yirmi ikiyi bitiriyoruz. iki bin yirmi ikinin son haftası. Geriye sayım başladı ve iki bin yirmi üç yılına gireceğiz. iki bin yirmi üçte bizi neler bekliyor? İyi dilekler, iyi şeyler beklemek, iyi şeyler söylemek istiyoruz ama maalesef çok da iyi düşünemiyoruz. Özellikle muhalefetsizlik bizim canımıza tak etmiş vaziyette. Muhalefete güvenemiyoruz. Bakın biz muhalefette olan insanlar bile böyle düşününce, böyle düşündüğümüze göre iktidardan umudunu kesenlerin durumlarını düşünemiyorum bile. Gerçekten onlara daha doğrusu hak vermemek elde değil. Dönüyorlar iktidara bakıyorlar. Acayip acayip açıklamalar. Dönüyorlar muhalefete bakıyorlar. Acayip acayip açıklamalar. Gerçekten çok zor. Çok zor bir yıl bizi bekliyor arkadaşlar. Karamsar olmak istemiyorum ama maalesef öyle. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir dizi, bir dizi açılış yapmak üzere Erzurum'a gidiyor. Gidiyor değil, gitti ve orada bir konuşma yaptı. Muhtemelen sosyal medyada görmüşsünüzdür. Sayın Erdoğan Erzurum'daki havaalanının AK Parti tarafından, kendileri tarafından yapıldığını söylüyor. Biz gelmeden, gerçi aslında çok özür diliyorum, öyle demiyor. Bizden önce Erzurum'da <laughs> havaalanı mı vardı diyor. Fakat enteresan bir şekilde hemen tabii bu yalanlanıyor. Daha doğrusu doğrulanıyor muhalefet tarafından. Hani sürekli eleştirdiğimiz muhalefet sağ olsun bu tür durumlarda hemen şak diye Erdoğan'a cevabı yapıştırıyor. Erzurum'da bin dokuz yüz doksan üç yılında sivil havacılık faaliyeti başlamış ve bin dokuz yüz altmış altıda da askeri amaçlı dahi olsa havaalanı varmış. Yani şu anda Erzurum'daki mevcut havaalanı bin dokuz yüz altmış altıda yapılmış. Yani benim doğduğum yıl yapılmış. bin dokuz yüz doksan üçte de sivil havacılığa geçmiş. Ama Sayın Erdoğan ne diyor? Bizden önce Erzurum'da havaalanı yoktu diyor. Bunu daha önce de demişti Sayın Erdoğan. Zannedersem Denizli'de ya da İzmir'de birçok yerde söylemişti. Barajlar için söylemişti. Buna benzer açıklamalar. Biz gelmeden önce baraj mı vardı? Biz gelmeden önce havaalanı mı vardı? Biz gelmeden önce, ya hakikaten AK Parti ve Erdoğan gelmeden önce biz mağara devrinde yaşıyormuşuz arkadaşlar ya. Neyse, böyle bir giriş yaptım ama esas değinmek istediğim konu Hakan Şükür. Biliyorsunuz Hakan Şükür şu anda yurt dışında Türk futbol tarihinin bana göre gelmiş geçmiş en iyi santraforlarından, en iyi golcülerinden biridir. Metin Oktay, Tanju Çolak ve Hakan Şükür. Üçü Türk futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi santraforudur. Ve Tanju Çolak Metin Oktay'ın gol rekorunu kırmıştı, gol rekorunu kırmıştı. Hakan Şükür de ikisinin gol rekorunu kırdı. Daha sonra Hakan Şükür AK Parti'den milletvekili oldu biliyorsunuz. Nasıl milletvekili olduğunu hepimiz biliyoruz. Defalarca konuşuldu zaten bu. Fakat daha sonra ne oldu? FETÖ'yle, yani cemaatle AK Parti'nin arası bozulunca Tabii dolayısıyla Hakan Şükür'ün de milletvekilliği bitmiş oldu. Daha sonra Hakan Şükür bağımsız olarak milletvekili oldu. Cemaatçilerin oylarını alırım diye ama seçilemedi. Ve ardından da biliyorsunuz on beş Temmuz olayları. on beş Temmuz'dan önce Hakan Şükür ailesini alıp Amerika'ya gitmişti. Uzun süredir Amerika'da yaşıyor ve Amerika'dan hem YouTube kanalından hem de Instagram'dan, sosyal medyadan videolar paylaşıyor. Futbol maçlarını yorumluyor. En son Galatasaray'ın İstanbulspor'la oynadığı maçı yorumladı. Ben de denk geldim, izledim Hakan Şükür'ü. Videoların arasına yorum yaptım. Çünkü Instagram üzerinden Hakan Şükür'e röportaj yapabilme, yapma isteğinde bulunmuştum. Bakın ben röportaj yapma isteği talebinde bulunduğumda daha Hakan Şükür'le kimse görüşmek istemiyordu ya da görüşmemişti ya da somut röportaj yapmamıştı. Bir iki ufak röportaj dışında. Ciddi anlamda Hakan Şükür'ün ne düşündüğünü bu konuda çok merak ediyordum. Röportaj yapma talebinde bulunmuştum. Bana dönmedi Hakan Şükür. Instagram'dan yaptım bu teklifi Hakan Şükür'e. Tekrar canlı yayında görünce bir daha oradan yazdım. Dedim ki Instagram'dan böyle böyle bir şey yazdım. Sizinle röportaj yapmak isterim dedim. Sadece bu da değil, Bursaspor'la ilgili düşüncelerini sordum. Bakın asıl esas değinmek istediğim konu bu. Geçin, benle röportaj yapmak istemeyebilir, küçümseyebilir. Sen kimsin? Kanalın ufacık, şurada altı bin küsürlük abonem var. Ama kendi kanalım için değil bu arada. Sen ne dersin? yüz doksan bin abonesi olan sen ne dersin? Röportaj kanalımız için röportaj yapma teklifinde bulunmuştum ona. Muhtemelen görmedi diye düşünüyorum. Birkaç kez daha attım. Birkaç kez daha defalarca yazdım Instagram'dan Hakan Şükür'e. Hakan Şükür muhtemelen görmedi. Neyse, canlı yayın sırasında bir daha yineledim teklifimi. Herhangi bir tepki vermedi. Bir de Bursaspor'la ilgili dedim ya, esas sormak istediğim, esas değinmek istediğim konu bu bugün. Bursaspor'la ilgili düşünceleri nedir? Çünkü Hakan Şükür Bursaspor'da futbol oynadı. Sakaryaspor'dan gelip Bursaspor'a transfer olmuştu. Zannedersem on dokuz yaşlarında falandı. İlk geldiği günü Bursa'ya, Bursaspor'a anımsıyorum Hakan Şükür'ün. Çünkü o yıl bin dokuz yüz seksen dokuz yılıydı. Ben de Olay Gazetesi spor servisinde muhabir olarak gazeteciliğe başlamıştım. Hiç unutmuyorum. Daha önceki videolarımda belki de değinmiş olabilirim. Canlı yayında anlatmış olabilirim. Bir kez daha anımsatmak istiyorum. Hakan Şükür Bursaspor'a geldiğinde o sene Bursaspor'un başına teknik direktör Nunweiler diye Rumen, Rumen bir futbol adamı gelmişti. Fenerbahçe'de de yıllar önce oynamış bir isimdi. Nunweiler Hakan Şükür'ü görünce fiziğine ve süratine ve hızına hayran kalıyor. Hiç unutmuyorum. Şöyle bir açıklamasını okumuştum o zaman. Hatta bizim Olay Gazetesi'nde de yayınlanmıştı. Bu kadar fizikli, bu kadar uzun boylu bir gencin, bir futbolcunun bu kadar hızlı olması gerçekten inanılmaz bir şey gibi övgü dolu sözler sarf etmişti Hakan Şükür'le ilgili. Hakan Şükür daha sonra Oynamaya başladı ama işte genç olduğu için, tecrübesiz olduğu için çok fazla kendini gösteremiyordu. Nunweiler Bursaspor'dan gidip yerine Dorde Milic, eski Beşiktaşlı futbolcu, aynı zamanda Beşiktaş'ta da teknik direktörlük yapmış. Sırp teknik direktör Bursaspor'un başına gelmişti. Nunweiler'den sonra Dorde Milic Hakan Şükür'ü kesti, bir daha hiç oynatmadı. Çok iyi anımsıyorum. Çok net anımsıyorum. Çünkü o dönemlerde Bursa'da Olay Gazetesi spor servisinde muhabirlik yapıyordum. Muhabirlik yapmaya başlamıştım. İşler kötü gidince Bursa'da Dorde Milic'in yerine Bursaspor'un başına Yılmaz Vural gelmişti. Yılmaz Hoca'yı biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Kendisi takdire şayan çok önemli bir isimdir Türk futbolu için. İşte Hakan Şükür'ün kader anıdır. Yılmaz Vural'la birlikte Hakan Şükür yıldızı parlamaya başlıyor. Hakan Şükür'le birlikte Sarı Fırtına, Vedat Vatansever'le birlikte inanılmaz bir ikili oluşturmuşlardı. Trabzonspor'la kupa finali oynamışlardı o sene. Çok iyi anımsıyorum. İki maçı da izlemiştim. Birini canlı direkt görevli olduğum için statta anımsıyorum o maçı. Atatürk Stadı'nda Trabzonspor'u Bursa'da üç sıfır yenmiştik. Orada beş bir yenilmiştik. Çok önemli, çok enteresan olaylar olmuştu. Ve Trabzon Türkiye Kupası'nı kazanmıştı. Ama demek istediğim o değil. Bursa'da yıldızı parladı. Hakan'ı Hakan Şükür yapan Bursa ve Bursaspor'du. Yılmaz Vural da burada çok önemli. Bir detayın da altını çizmek istiyorum. Bursa'da Dorde Milic döneminde kadroya giremezken Hakan Şükür Fatih Terim tarafından Ümit Milli Takımına alınıyordu ki o dönemdeki Ümit Milli Takım, o altyapısı, o kadro daha sonra Galatasaray'ın UEFA Kupası'na giden ve dünya üçüncüsü olduğumuz Türkiye'nin, Türk Milli Takım, milli takımımızın altyapısını, temelini oluşturmuştu o kadro. Akdeniz oyunlarında şampiyonluk yaşamıştı diye anımsıyorum yanılmıyorsam Hakan Şükürlü o kadro. İşte Fatih Terim Bursa'da kadroya giremezken Hakan Şükür'ün önünü açmıştı. Yılmaz Vural parlatmıştı zaten ondan sonra. Vedat, vatansever dediğim gibi Sarı Fırtına Vedat. İkisi muhteşem bir ikili olmuşlardı Bursa'da, Bursaspor'da. Hemen ertesi sene kupa finalinden sonra yanılmıyorsam Galatasaray'a transfer olmuştu. Galatasaray'a transfer olduktan sonra da zaten Hakan aldı, yürüdü, gitti. Burada bir ufak bir detay, bir, bir anımsatma yapmak istiyorum. Ertesi sene Bursa'da, Bursa'da oynanan Galata, Bursaspor Galatasaray maçında bütün Bursa stadı Hakan Şükür'e küfür etmişti. Hiç unutmuyorum. Çok yadırgamıştım o zaman. Bursa'ya emeği olmuş, Bursaspor'a emeği olmuş bir futbolcuya Bursaspor taraftarı küfretmişti bütün stat boyunca. Statta. Hiç unutmuyorum. Galiba gol de atmıştı. Tam olarak anımsamıyorum. Golü attığı için de, de yapmış olabilir ki Bursa'dan giderken de Bursaspor'a para kazandırmıştı. Ama bu Bursaspor taraftarı sadece Hakan Şükür'e küfür etmedi. Hiç unutmuyorum. Egemen Korkmaz'a da küfür etmişti. Egemen Korkmaz yakın zamanda Fenerbahçe'de de forma oynamıştı. Trabzonspor'da da oynamıştı ki Bursaspor'un şampiyonluğunda Trabzon, Fenerbahçe Trabzon maçında gösterdiği performansa Bursa'nın şampiyon olmasında önemli katkıları sağlamıştı ki o Egemen Bağış'a, Egemen Bağış dedim ya, <laughs> Egemen Korkmaz'a küfretmişti bu Bursaspor taraftarı. O yüzden Bursaspor taraftarına, bakın Bursa değil, Bursaspor değil, Bursaspor taraftarına yani kızmamak elde değil. Zaten benim filmimi izleyenler bilirler Bursaspor taraftarı ile ilgili. Orada anlattıklarım vardı ki o Bursaspor taraftarı bana da çok küfür etmiştir. Bana da bir sürü laflar etmiştir. Neyse önemli değil. Tekrar Hakan Şükür mevzusuna geleyim. Dedim ya, canlı yayın sırasında Hakan Şükür'e Bursasporlular, Bursalılar da yazdılar, mesaj yazdılar. Ben de Bursa ile ilgili, Bursaspor'la ilgili düşüncelerimi sor, düşüncelerini sordum Hakan'ın. Hakan her takımdan söz etti. Bakın, Eskişehirspor'dan övgüyle söz etti. Amedspor'dan övgüyle söz etti. Diğer Anadolu'daki takımlardan övgüyle söz etti. Benim soruma ve başka Bursalıların söylediklerine Bursa ile ilgili tek kelime cevap vermedi. Ben de dedim ki kendi kendime, belki de bana bu yüzden cevap vermiyor röportaj teklifime, röportaj teklifime bu yüzden kayıtsız kalıyor mu acaba diye ister istemez sesli düşündüm ve bu videoyu yapma ihtiyacı hissettim. Hakan Şükür Bursa'dan ve Bursaspor'dan belli ki nefret ediyor. Acaba diyorum o nefreti, nefretin altında o taraftarın ettiği küfür olabilir mi? E, olabilir. Doğrudur ama peki Bursaspor Kulübü'nün bunda bir da, günahı var mı? Ya da Bursa şehrinin Bursa'ya karşı anladığım kadarıyla Hakan Şükür herhangi bir duygu beslemiyor Bursa ve Bursaspor'la ilgili. Ama Bursa ile ilgili Hakan Şükür'ün çok önemli anıları olması lazım. Mesela Almanya'yı, Hollanda'yı yendiğimiz maçlar Bursa'daydı ve Hakan Şükür gol atmıştı. Ve o, o Bursa taraftarı kendisini bağrına basmıştı. Ben de röportaj yapmıştım o zamanlar. Çok iyi biliyorum. Çok iyi anımsıyorum o dönemleri. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, Hakan Şükür neden Bursa'dan bu kadar çok nefret ediyor? Sadece küfür ettikleri için olabilir mi? Yoksa başka bir şey olabilir mi? Şimdi bazılarınız diyeceksiniz ya bırak bu FETÖ'cüyü. Kardeşim benim Hakan Şükür'ün FETÖ'cülüğü falan ilgilendirmiyor. O kendi günahı, kendi suçu, eğer bir günahsa, bir suçsa, bir suçsa birileri için. Ben Hakan Şükür'ün futbolculuğuna, futbol adamlığına bakıyorum. Kimse inkar edemez Hakan Şükür'ün Türk futboluna yaptığı katkılar, verdiği hizmetler. Kimse inkar edemez. Hem milli takımda hem de Galatasaray'da hem de Bursaspor'da. Tabii Sakaryaspor için de söylenebilir ama genç yaşta Sakarya'dan ayrıldığı için daha çok beni ilgilendiren bir Bursalı ve Bursasporlu olarak Bursa'da yaptıkları ve onun Bursa'ya ve Bursaspor'a bu kadar kayıtsız kalmasının altındaki neden sadece bir küfür olamaz diye düşünüyorum. Neden bu kadar nefret ediyor Bursa ve Bursaspor'dan diye sormadan edemiyorum. Keşke röportaj yapabilme imkanım olsa, sadece Bursa ve Bursaspor'la ilgili değil, diğer konularla ilgili de Hakan Şükür'e sorulacak o kadar çok soru var ki çok röportaj yapıldı.
Biliyorsunuz ki Oğuzhan Uğur da röportaj yapmak istedi. Ona çıkacaktı. Tabii o daha popüler olduğu için bizim gibileri sallamıyor. Kendi videosunda diyor bana istediğinizi sorabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. İşte ben kendimi çok övmeyi sevmem falan diyor ama habire övücü videoları, övücü mesajları paylaşıyor Hakan Şükür. Bunu da dipnot olarak anımsatmak isterim. Neyse arkadaşlar, Hakan Şükür'le ilgili bu konuya özellikle değinmek istedim. Dediğim gibi bu videoyu görür bir yerde, görmez bilemiyorum. Birileri ulaştırır belki Hakan Şükür'e. Eğer konuşmak isterse hem kendi kanalım hem de Sen Ne Dersin kanalı sadece Hakan Şükür'e değil, bütün konuşmak isteyenlere, herkese açıktır. Buradan anımsatmak istiyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.